Sevgili kardeşlerim, fıkıh sorularını cevaplıyorduk, yanıtlıyorduk. Onlardan birisini cevaplamıştık. Şimdi diğer sorumuza geçiyoruz. Hayvanla ilişkiye girmenin cezası nedir? Bunu anlatır mısınız? Tabii ki insana, ahlaka, edebe yakışmayan bir fiiliyattır. Müslümana yakışan bir fiiliyat değildir. Ama böyle bir fiiliyatı bir kimse yaparsa, hayvanla ilişkide bulunursa cezası nedir? Bu hususta mezhep alimleri Hanifi mezhebine göre, Maliki ve Şafii mezhebine göre <clears throat> sahih olan görüşe göre bu kimseye tazir cezası verilir. Tazir cezası. Tazir cezası nedir? Bu sopa olabilir. Sopa vurma hadisesinde olabilir. İslam kadısı isterse en azı olan 3 tane veyahut da değişik görüşler var. En azı 3, en fazlası 39 veyahut da en azı 3, en fazlası 79 tane sopa vurabilir. Sopa hususunda ceza verebilir veyahut da o kimseyi azarlayabilir veyahut da o kimseyi, böyle bir fiiliyat yapan kişiyi <clears throat> İslam kadısı sürgün edebilir veyahut da hapse atabilir. İsterse onun kulağını keser. Bu şekilde tazir cezalarından bir tanesini uygular. Şimdi <clears throat> bu üç <clears throat> mezhep aliminin <clears throat> görüşüydü bu. Şafii mezhebinden bir görüşe göre ise böyle bir hayvanla ilişkiye giren kişinin cezası idamdır, öldürülmektir görüşü var Şafii mezhebine göre. Sevgili kardeşlerim, insanlar <clears throat> gençlik o hale geldi ki, nesil o hale geldi ki hayvanla ilişkiye giriyorlar. Affedersiniz, erkek erkeğe ilişkide bulunuyorlar, livata yapıyorlar. Bunların hep İslam hukukuna göre cezası var. Livata yapanın cezası İslam hukukuna göre değişik görüşler var. Kimisi bu hususta idam cezası veriyor. Kimisi zina cezası verileceği görüşü var. Kimisi ise tazir cezası verme görüşü var. Bu livata hususunda değişik görüşler var. İslam kadısı bunlardan istediği cezayı verir. O yüzden biz her zaman diyoruz ki gençlerimizi <clears throat> kız olsun erkek olsun bir an önce evlendirmemiz lazımdır. Yaşları geldiği zaman bir an önce evlendirme yoluna gidelim ki bu sıkıntılardan kurtulmuş olsunlar inşallah.